Ya canı bir. Oğlum bunlar niye ölmüyor ya? Gerçekten niye ölmüyorlar ya? Primorska mı attın ta kanka? Burada dolu olur beyler. Şu Toros'u alayım ben, tüyeyim buradan. Ben kime ölmüşüm bu arada? Canis Baçık. Baçık. Can kardeşimiz vurdu bizi de. Haksız oyun ya. Ama tabii benim kaskı alamadım ben. Kaskım yoktu. Canım da azdı. Ama ben de bayağı vurdum. Benim vurmama ölmesi lazım. Tamam ben de öleyim de. Onun ölmesi gerekmiyor muydu sevgili arkadaşlar? Sıfır leş. Şuraya bir lootlayalım biz. Biri planör sürüyor. O planör süren arkadaşımın yanına gitmek lazım. Bir de bana geliyor şu an. Havada mı gidiyor acaba? Alçakta mı? Dur dur dur. 3x'te buldum, tamam. Gideceğim peşinden, leşleştir. Ne yapıyor lan o? Bu ne yapıyor lan? Saras manyak mısın oğlum? Orada arka koltuğa geçmiş. Ben de ne oluyor diyorum. Bu arkadaş manyak ya, delirmiş bu. Elinde uzisiyle dolaşıyor adam. Ben leş var diye geldim abi. Şimdi devam lootlanmaya. Şu aşağıdaki eve gideceğim. Umuyorum ki boştur. Umuyorum. Boş gibi. Ben burayı lootlarım. Oy ben neyim be? Ben neyim be? M4'ü çekeriz. Güzel. Lootumuz iyi şu anda. Aynen öyle. Mükemmel bir lootumuz var. Mükemmel değil de. Bizi idare edecek kadar var.
Arkadaşlar tekli rank kasarken dikkat etmeniz gereken bazı püf noktalar var. Şimdi abi tek başına olduğun için hiçbir şekilde riske atmaman lazım. Yoksa eksi yersin, eksi sana gelir yani. Ve sabırlı oynamayı öğreneceksin. Yani bu şekilde sabırlı oynayacaksın. Hani sabırlı oynamasan bile sabırlı oynamak isteyeceksin zamanla. Çünkü öleceksin. Full öleceksin yani. Sürekli öleceksin gerçekten. Bayağı öleceksin. Ondan sonra ben sabırlı oynamam lazım. Pusacağım diyeceksin. Yukarıdan alabildiğim leşi alayım. Pusayım. Maç sonunda da win'e oynayayım. Win'e oynarken vurabildiğimi vurayım diyeceksin. Benim size yapmanızı tavsiye ettiğim şey de bu zaten tam olarak. Bunu uyguladığınız gibi arkadaşlar Fatih olmanız kolaylaşıyor. Şimdi abi çok az puan veriyor diyeceksiniz. Platin Elmas Ligi, Altın Ligi çok az puan veriyor diyeceksiniz. Hacı çok az puan veriyor. Nasıl kasacağım ben? Şimdi kanka şöyle bir şey var. Bu liglerde seni sağlam maçlara atmıyor. Sağlam maçtan kastın ne? Şimdi sağlam maç abi rankı yüksek adamların maçı. Şimdi takımda da hani fark ediyorsundur maçında botlar da oluyor, sağlam oyuncular da oluyor. Hani botlar aynı, botlarla aynı ligdesin öyle düşün. Elmas ve Platin Ligi botlar da aynı ligde. Hani bot dediğim kötü oyuncuları kastediyorum. Onlar da seninle aynı ligde. O yüzden sen yükseldikçe sana sağlam maçlar atmaya başlayacak ve fazla puan verecek. Bunun mantığını anlamışsınızdır umarım. Bu şekilde yani taç 5'e geldiğinizde Fatih olduğunuz garantileşmiş gibi bir şey oluyor. Fatih olmak kolay bir şey arkadaşlar. Öyle zannettiğiniz gibi zor bir şey değil Fatih olmak. Evet, hızlı bir şekilde yukarı çıkacağım. Quarry umuyorum ki boştur. Boş değilse bile risk olacak benim için bu. Umarım boştur. Mevcut hazine 5'te 5 diyor. Hayır. Evet, güzel bir şekilde onu da avladık. Hazine bölgesi. Acaba vallahi ben anlamadım ya bunu. Çok değişik bir şeye benziyor. Azıcık mermi bırakalım.
4 leşimiz var. Yeterli. Bakayım 18 para var. Şu adamı da lootlayayım. Onda para vardır. Boş beleş lootlanmıştır o. Onu bir lootlayalım. Ondan sonra şu arkadaki küçük markete geri dönelim. Kask herifi. Kaskı da sıfırlayalım bu arada. 7 para kaldı. 7 paraya ne alabilirim? Bir dikey çekeyim ya. Yukarı gidelim. Yukarıda bekleyelim arkadaşlar. Tamam, orayı görmediniz zaten. Şöyle bekleyelim arkadaşlar orada. Alanın içindeyiz. 16 kişi var. İkinci alan. Çok kötü bir maçtayız. Bakalım win alabilecek miyiz? Hemen oynayalım. Arkadaşlar alanı karşıya veriyor. Bizim işi bozdu bu. Vallahi bozdu işi ya. Kuş lastiği. Oğlum adamların nicki çok iyi ya. Bu maç Türkler var. Muhtemelen onlar da rank kasanlar. Dolu Türk var bu maç. Gemi de risk, risk abi. Oo. Kaptan ne örüyorsun? Gemiye bu sezon ilk defa biniyorum bu arada. Çok iyi. Şuradan girelim hemen ya. Kafadan girsek sağımızda adam olur mu sağımızda? Şöyle sağlı girelim. Önce buralar alan dışı oluyor da bir bakmak lazım yine. Şimdi eve koşarken arkadan mermi yemeyelim. Çetin dayımı vurdum da. Şimdi ben de yerimi belli ettiğim için öleceğim. Muhtemelen AVM'li adam orada. Oraya mı yatmış o? Yok, orada adam yok herhalde. Yok değil mi? Aynen. Kaykay şey var, uçurtma var. Tank geliyor oğlum ya. Ha, adamı gördüm.
Düşerek ölürüz ya. Leş vermemek için götürüyor millet ya. Ama şu aşağı kadar götür de beni. 5 kişi var. Şimdi sudan biri çıkacak, vuracak beni. Benim geldiğim yerden biri gelmesin yeter ki. Şu kayada yatabilirmişim mesela. Alan da o tarafa verdi. Hızlıca giremem. Ya tankına başlayayım dayı. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Şaşırdım abi, ne yapacağımı şaşırdım ya. Gidiyorum şu bota ölüyorum yani. Gidiyorum şu bota ölüyorum. Ha ha. Şimdi mi sıkasınız geliyor hacı? İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sıralamamıza bakalım kaç şu anda. Teklide Oo, 195 benim sıralamam. Güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup zilleri açmayı unutmayalım. Videoya like, yorum atarsanız da destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Valla gerçekten çok destek oluyorsunuz bu şekilde yaparsanız. Like'ımız, yorumumuz, her şeyimiz az yani. Boşuna çekiyormuş gibi hissediyorum bak. Bunu kaç videodur söylüyorum. Galiba boşuna çekiyorum ama ben yine çekmiş olayım. Yararlanmak isteyenler yararlanır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Takımımız da dolmuş. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın. Bay bay. Yeni videoda görüşürüz.